Şöyle bir stratejinin izlendiğini biliyorum saray tarafından. Önce C H P'nin içini bir karıştıralım. Olmadı. İşte C H P'yi bölebilir miyiz? İstediklerini ölçüde gerçekleştirdiler bilmiyorum. İyi Parti ile H D P'yi yan yana getirip işte e, İyi Parti'yi zor durumda bırakmak, e, parlamentoda zorlamak, H D P'nin yanında yer alıyormuş gibi bir algıyı onun tabanına e, vermek ve orada bir Millet İttifakı'nda bir çatlamaya yol açmak. Efendim işte e, Saadet Partisi'nin iç iş, işlerini karıştırmak ve Saadet Partisi'ni acaba Millet İttifakı'ndan koparabilir miyiz diye bir arayışa girmek. Gördüğümüz tablo şu: Cumhur İttifakı Millet İttifakı ile oynuyor. Devletin içindeki bütün kurumları harekete geçirmiş vaziyette. Gerek mali açıdan gerek diğer açılardan her türlü destekler bir şekilde veriliyor. Burayı biz nasıl dağıtabiliriz, nasıl bölebiliriz, nasıl ayrıştırabiliriz, nasıl birbirlerine rakip kavga eder hale getirebiliriz diye. Ama benim gördüğüm şu var: vatandaş o kadar bilinçli ki ve vatandaş demokrasiye o kadar susamış ki ne yaparlarsa yapsınlar sandığa gideceğiz, biz bunları değiştireceğiz diyorlar. Yani bu bizim tarihimizde bir ilk, belki dünya tarihinde de bir ilk. Özellikle gençlerimiz iki bin yirmi üçte sandığa gidecekler. altı milyon üç yüz bin genç ilk kez oy kullanacak ve bunlar sandığa gidecekler ve bu ülkeye gerçek anlamda oylarıyla demokrasiyi getirecekler. Dolayısıyla bizim bu Z kuşağı dediğimiz gençler gerçekten de Türkiye'nin geleceği açısından en kritik ve en önemli hamleyi yapmış olacaklar iki bin yirmi üçte.